Merhaba. Ferdi Tayfur'u kaybettik. Güzel adamdı. Kimseye saygısızlık etmeden ama kimseye biat etmeden, halktan başka kimsenin önünde eğilmeden, iktidar yörüngesine girmeden delikanlı gibi gitti. Kimsenin ulaşamadığı tirajlara, kimsenin ulaşamadığı seyirci sayılarına ulaşmasına rağmen son derece mütevazi bir insan. Beni en çok etkileyen iki tarafından biri buydu. İzmir Fuarı'nda tanımıştım ilk kez. Şöhretinin zirvesindeydi. İşte batan güneş beni de al. Ben de özledim, ben de emmioğlu, huzurum kalmadı, merak etme sen. Sahne aldığı gazinolar böyle hınca hınç doluyordu. Hayranları üstlerini başlarını yırtıyordu. Kendilerini jiletliyorlardı. Ama o sahnede papyonluydu ya. <laughs> Evet, papyonla çıkıyordu sahneye. Tevazusundan sonra beni en çok etkileyen ikinci tarafı işte buydu. Jilet ve papyon. <laughs> Türkiye'nin oksimoron kodlarına dair en çarpıcı örneklerinden biriydi Ferdi Tayfur. Jilet, papyon. Köyden kente göçün Türkiye'deki büyük toplumsal dönüşümün neticelerinden biriydi aslında arabesk. bin dokuz yüz ellili yıllarda köyden kente göç başlamıştı. altmışlı yıllarda kitlesel olarak hızlanmıştı altmışlarda yetmişlerde. Eğitimsiz, mesleksiz milyonlarca insanımız daha iyi bir yaşam umuduyla, refah umuduyla o bara diye köylerden şehirlere taşınıyorlardı. Bavulu kapan geliyordu. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana. Bakın bu dört büyük şehrimizin nüfusu böyle iki üç yıl içinde birer misli artmıştı. İnanılmaz bir şekilde nüfus artıyordu şehirde. Yalıtılmış kırsaldan karma karışık kentlere gelen bu insanlarımız o kaotik sosyoekonomik ilişkiler içinde kelimenin tam manasıyla sudan çıkmış balığa dönüyor. Bir kere böyle en önce konut ihtiyacıyla karşılaşıyorlar. O sahipsizlik içinde apar topar buldukları çözüm derme çatma altyapısız gecekonduydu. İş konusunda da kendilerini bir anda ucuz işçi olarak emek sömürüsünün tam ortasında buluverdiler. Arabesk tabir ettiğimiz müzik işte bu ortamda vücut buldu. Türkiye'ye özgü şartların yarattığı hibrit bir müzikti aslında, hibrit. Dönemin aynasıydı yani. Kente taşınıp umduğunu bulamadığı halde, ayak uyduramadığı halde artık kırsala da geri dönemeyen, ne köylü ne şehirli, yaşadığı toplumda kendini yabancı hisseden, hem sosyolojik hem ekonomik açıdan böyle iki arada bir derede kalan insanlarımızın müziğiydi arabesk. Bir anlamda eğlenceydi, bir anlamda kahırdı. Hem papyon hem jiletti yani. <laughs> Papyon ve jilet ya.
İnsanların kendilerini böyle yaşadıkları toplumda yabancı hissetmeleri, yani insanlarımızın kendisini yabancı hissetmesi etnik, dini veya siyasi değildi. Kültürel bir yabancılık. Mesela müzikologlar arabeski müziğin bir yozlaşması olarak tarif ediyorlar. Halbuki yozlaşma müzikte değildi. Bizatihi toplumdaydı. Müzik bunun bir yansımasıydı. Kültürel böyle ötekileşmenin sonucuydu. Toplumda dönüşüm olduğu için müzikte böyle bir dönüşüm oluyordu. Mesela arabesk müzikle gecekondular arasındaki korelasyonun kanıtı ne? Dolmuşlardı ya. Dolmuş. Şu anda pek dolmuş kalmadı memlekette ama dolmuşlardı. Şehrin varoşlarında, gecekondularda oturan insanlarımızı böyle gündelik işler için şehir merkezine taşıyan dolmuşlar. Arabesk müzikten başka hiçbir şey çalmıyorlardı. Hatta dolmuşçular ve ferdiciler ve orhancılar diye bile ikiye ayrılmıştı yani. Devlet konut sorununu çözemiyordu. Gece, gecekondulaşma bu yüzden oluyordu. Aynı devlet toplu taşıma sorununu çözemiyordu. E, dolmuşçuluk da bu yüzden oluyordu. Yani arabesk denilen kavramın bizatihi sebebi devletin yetersizliğiydi. Gecekondunun da sebebi oydu. Köyden kente göçün de sebebi oydu. Gecekondunun da sebebi oydu. Dolmuşçuluğun da sebebi oydu. Arabeskin de sebebi buydu. Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, Hakkı Bulut elbette en şöhretlileridir ama tarihimizdeki ilk arabesk şarkı onlardan birine ait değildir aslında. Suat Sayın'ın bin dokuz yüz altmış dört yılında bestelediği Sevmek Günah mı isimli şarkıdır. İlk arabesk şarkı. Bu ilk arabesk parçayı okuyan da Ahmet Sezgin'di. <laughs> Yılmaz Tatlıses mesela. Bu ekolün, arabesk ekolünün en büyük isimlerinden biriydi. Slogan misali ezbere bilinir mesela. Seni sevmeyen ölsün. Onundu. Mavi Mavi mesela. Onundu. Ferdi Tayfur'un şu meşhur ettiği, bu Ferdi Tayfur'un vefatı ile hep haber olan işte Hatıran Yeter mesela. Hatıran Yeter'in bestecisi de Yılmaz Tatlıses'ti. İbrahim Tatlıses'e soyadını veren bile oydu yani. Arabesk böyle bir yapıydı. Şehirde yaşayıp şehre ayak uyduramayanların haleti ruhiyesiydi yani arabesk. Taşı toprağı altın diye geldikleri İstanbul'un tek göz oda penceresi naylonlu gecekondusuydu arabesk. Yoksulların, ezilenlerin, hor görülenlerin iyi bir hayat umuduyla geldikleri şehirlerde hayal kırıklığının isyanıydı arabesk. Ve bakın sadece müzik değil aslında. Mesela Suat Sayın'ın ilk arabesk parçayı yazdığı yıl bin dokuz yüz altmış dört.
Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nı yazdığı yıl ne? Aynı bin dokuz yüz altmış dört. Keşanlı Ali Destanı mesela nerede geçer? Büyük şehrin çeperinde gecekondulardan oluşmuş yoksul insanların yaşadığı varoşta geçer Keşanlı Ali Destanı. Çünkü söylüyorum, arabesk toplumu yozlaştıran bir sebep değildi, sonuçtu. Köyden kente göçün, Türkiye'deki büyük ve hızlı toplumsal dönüşümün bir sonucuydu. Tıpkı Haldun Taner'in Keşanlı Ali'si gibi mesela Orhan Kemal'in, Fakir Baykurt'un romanları, öyküleri, hatta Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfı bile köyden kente göç döneminin eseridir aslında. Tarık Akanlı, Kemal Sunal'lı, Adile Naşit'li, Münir Özkul'lu mesela Hababam sınıfı serilerinin çekildiği dönem hep arabeskin ve Anadolu Rock'ın yıkıp geçtiği dönemdir. Hababam'da mesela Erkin Koray'ın şarkıları söylenir. Sansasyonel, hatta asparagas haberciliğiyle mesela yazılarından çok fotoğraflarına bakılan ve bir milyon tirajını geçen Günaydın gazetesi mesela. Hatırlıyorsunuz değil mi? Veya çıplak kadın fotoğraflarının böyle cayır cayır yayınlandığı Tan gazetesi. Köyden kente göçün eseriydi. Bu gazetelerin çıkışı ve tırmanışı arabesk ve Anadolu rock'la eş zamanlıydı. Toplumsal dönüşümün dönemin yansımasıydı. Bakın Anadolu rock diyorum ısrarla. Çünkü Türkiye'de arabeskin tırmanmasıyla eş zamanlı olarak Anadolu rock hayatımıza girmiş. Hep arabeski konuşuyoruz. Halbuki bu bir dönemin şartlarının neticesi. Arabeskle Anadolu rock aynı dönemde aynı şartların köyden kente göçün sonucu olarak doğdular. Türk halk müziği ile rock müziğinin birleşimiydi Anadolu rock. Dünyada sadece bize ait, Türkiye'ye özgü bir sentezdi. Tıpkı arabesk müzik gibi. Bakın az önce anlattım. bin dokuz yüz elli yıllarda köyden kente göç başlamıştı. altmışlı yıllarda kitlesel olarak hızlanmıştı, yetmişlerde hızlanmıştı. Eğitimsiz, mesleksiz milyonlarca insanımız daha iyi bir yaşam umuduyla köylerden şehirlere taşınıyorlar. İşte bu sosyolojik ortam tam tersi yönde de bir akım yaratmıştı. Şehirlerde büyümüş olan altmış sekiz kuşağının eğitimli gençleri Anadolu'ya yöneldiler. Aynı dönem. Yani göç nehri tek yönlü değildi, çift yönlüydü. <laughs> Anadolu'nun eğitimsiz, mesleksiz gençleri büyük şehirlere gelirken, büyük şehirlerdeki eğitimli gençlerimiz Anadolu'ya yöneldi.
Rolling Stones, Led Zeppelin, Deep Purple, Pink Floyd gibi böyle efsane müzik grupları batılı ülkeleri böyle kasıp kavururken işte bu tarz müzik yapan gençlerimiz de Türkiye'de Anadolu Rock'ın temellerini atmaya başladı. Barış Manço, Cem Karaca, Erkin Koray, Fikret Kızılok, Edip Akbayram, Kurtalan Ekspres, Moğollar, Dadaşlar, Erkut Taçkın, Ersen, Selda Bağcan, Üç Hürel, Modern Folk Üçlüsü. <laughs> Ne kadar zengin ya. Anadolu Rock patlamıştı. Mesela bakın, Barış Manço ile Ferdi Tayfur'un, Cem Karaca ile Orhan